Alaçam Ülkü Ocakları'nın yeni hizmet binası açılış törenine hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Lillahi Rabbil Alemin. El Fatiha. Hayırlı uğurlu olsun.
Bugün açılışını gerçekleştireceğimiz bu bina yalnızca bir çatı değil, birlik ve dayanışmanın, sorumluluk bilincinin, üretkenliğin ve topluma fayda sağlamanın ideal bir somut örneğidir. Konuşmalarını yapmak üzere Milliyetçi Hareket Partisi Alaçam İlçe Başkanımız Sayın Süleyman Gültepe'yi kürsüye davet ediyorum.
Hepinizi en samimi duygularımla selamlıyorum. İlçe ülkü ocaklarımızın açılışına hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Ülkü ocakları binlerce yıllık bir Türk destanının bugünkü taşıyıcısı ve yarınlara uzanan emanetçileridir. Vatan sevgisi imandandır. Şuuruyla hareket eden ülkü ocaklarımız Türk gençliğine tarih ve millet sevgisini aşılamak için gayret göstermektedir. Ülkü ocaklarında yetişen gençler spordan sanata, eğitimden teknolojiye her alanda milliyetçi, ülkücü hareketin vizyonunu temsil etmektedirler. Açılışını birlikte yaptığımız ilçe ülkü ocaklarımızın hayırlara vesile olmasını Rabbimden niyaz ediyor. Bizleri yalnız bırakmadığınız için ve katılımlarınız için saygılarımı, şükranlarımı sunuyorum.
Adalet ve Kalkınma Partisi Alaçam İlçe Başkanı Sayın Hasan Özdemir'i kürsüye davet ediyorum.
Sayın Kaymakamım, Sayın Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanım, Sayın Belediye Başkanım, Sayın Ülkü Ocakları İl Başkanım, Milliyetçi Hareket Partisi misafir ilçe başkanlarımız, sivil toplum kuruluşlarının değerli başkanları ve yöneticileri, çok kıymetli Alaçamlı hemşerilerim. Bugünkü programa hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Cumhur İttifakı Alaçam'da gerçekten örnek ilçelerden biri. Burada da başta belediye başkanımız, Milliyetçi Hareket Partisi ilçe başkanımız, Ülkü Ocakları Başkanımız, AK Parti Gençlik Kolları İlçe Başkanımız, yani emeği geçen tüm değerli kardeşlerime buradaki birlikteliği beraber sağladığımız için teşekkür ediyorum. Bu hizmet binamızın ilçemize hayırlar getirmesini ve gençlerimizin geleceğe dönük eğitimlerinde olsun, ders alabilecekleri, ocak eğitimi alabilecekleri yerlerde eğitim alabilmesi için ilçede hizmet verilecek olan bu binada Alaçam'ımıza hayırlı olsun.
Alaçam Belediye Başkanımız Sayın Ramazan Özdemir'i kürsüye davet ediyorum. Buyurun Sayın Başkanım.
Alaçam Ülkü Ocakları Hizmet Binası açılış programına hepiniz hoş geldiniz. Ülkü Ocakları Hizmet Binası'nı bizler sadece Bir çatı olarak değil, liyakatlı, erdemli, tarihini bilen, geçmişinden aldığı güçle geleceğe ışık tutabilen bireylerin bir arada toplandığı bir kurum olarak görüyoruz. Hepimizin bu dünyadaki en büyük amacı bizden sonra güzel bir nesil arkada bırakıp güzel bir şekilde anılmak olsa gerek. Bunun için Peygamberimizin de ümmetimin çokluğuyla övünürüm hadisinin üzerine hepimiz evleniriz. Allah nasip ederse çoluk çocuğa karışır. Çocuklarımızın doğduğundan bu dünyadan göçene kadar bütün süre içerisinde her daim en güzel şeye layık olmasını isteriz. Aldığımız bebek mamasının bile en kaliteli olmasını isteriz. Okuldaki kıyafetinin en düzgün olmasını isteriz. Gittiği üniversitenin en iyi olmasını isteriz. Ancak günümüzün en büyük baş belalarından, en büyük sorunlarından birisi olan dijital mecrada görüyoruz ki bizim el bebek, gül bebek yetiştirdiğimiz gençlerimiz her ne kadar fiziki olarak yanımızda bulunsa bile ellerinde bulunduğu akıllı telefonlarla farklı bir dijital dünyanın üyesiler aslında. Yanımızda normal vatandaş gibi gözükseler dahi maalesef beyinleri, akılları, fikirleri bir kısmının tamamen dijital dünyada kendisi bağımlı olduğu sanal bahis gibi ya da farklı zararlı mecraların aslında bağımlısı olduğunu görüyoruz. Gençlerimizin bir arada olduğu, sohbet edebildiği, bir fikir üzerine tartışabildiği, her ne kadar aynı fikirde olsun ya da olmasın, en azından göz teması kurabildiği, tarihini konuşabildiği bir mekan olmasını diliyoruz. Bu bağlamda bizler ülkü ocaklarına çok önem veriyoruz. Çünkü sanal ortamlardan daha reel ortamlara gençlerimizi aktarmak zorundayız. Maalesef bu süreci dünyayı, gençleri bu dijital mecraların yönlendirmesiyle yönetiliyor. Her ne kadar fiziki olarak yanımızda olsa bile bağımlısı olduğu bir oyunda karşı karşıya kaldığı bir şiddetin eylemlerini fiziki dünyada da göstermeye çalışıyor. Bu bağlamda bizler gençlerin bir araya geldiği, ilim irfan konuştuğu ve imanlı gençlerin yetişildiği bu tarz ülkü ocakları hizmet binalarına her daim ihtiyacımız vardır. Bu bağlamda yerel yöneticiler olarak ve Alaçam Belediyesi olarak gençlerimizin her daim yanındayız. Ne zaman bir dertleri, bir sorunları olursa elimizden geldiğince, gücümüzün yettiğince çözmeye çalışıyor olacağız. Ben bu vesileyle ocağımızın yeni hizmet binasında başından sonuna kadar her aşamayı takip eden Galip Başkanımıza ve yönetim kurulu üyelerine ve de Alaçam'ımızın tertemiz gençlerine hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Geldiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Allah'a emanet olun.
Ülkü Ocakları Samsun İl Başkanımız Sayın Gökhan Yaşar Beyefendi'yi sahneye davet ediyorum.
Alaçam İlçe Başkanlığımızın yeni hizmet binası açılışına hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bizler Ergenekon'dan çıkarak dünyaya nizam veren ecdadımızın ferasetini, cesaretini ve adaletini miras olarak aldık. Şimdi o mirasın ışığında Kızıl Elma'ya doğru yürümenin vakti geldi. Kıymetli ecdadımız insanı yaşat ki devlet yaşasın dediler. İşte biz de bu anlayışla diyoruz ki Ülkü Ocakları bütün Türk gençliğinin ortak çatısıdır.
Konuşmalarını yapmak üzere Milliyetçi Hareket Partisi Samsun İl Başkanımız Sayın Burhan Bucur Beyefendi'yi kürsüye davet ediyorum.
Ülkü Ocaklarımızın Alaçam İlçe Başkanlığı'nın açılışına hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Alaçam'da artık her şey dört dörtlük. Ben inanıyorum ki 65 köyüyle beraber artık Alaçam bir bütün. Ve Alaçam Ülkü Ocakları'nın açılışında bu kadar kalabalığa destek veren, bugün bizleri burada yalnız bırakmayan hepinizden Allah razı olsun, hepinize sonsuz teşekkürler ediyorum.